Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. iPhone yeni nesil P D F şarj başlığı bozulmuş, bir ayağı çıkmış. Biz bunu tamir edeceğiz. Bu P D F başlığının fiyatı beş yüz T L'dir arkadaşlar. Çöpe gitmemesi için biz bunu tekrar sahibine kazandıracağız. Evet, şöyle eski bir başlığın bu ayağı çıkaracağız. Ona takacağız arkadaşlar. Evet, şöyle çevirerek çıkarabiliyorsunuz. Evet, şu kısmı biraz yapışkan süreceğiz. Tekrar çıkmaması için. Evet, ucuna sürmeyin yapışkan çünkü şarj geçirmez, bilginiz olsun. Ama şu dip taraflarını yapışkan sürebilirsiniz. Evet, biraz da deneyeceğiz. Şarj alıp almadığını kontrolünü yapacağız. Evet, bu kuruduktan sonra eskisinden daha sağlam olacak inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi kablosunu getireceğim.
Evet, şu anda kablosu başlığa takıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamir yaptıktan sonra şarj alıyor. Dediğim gibi sahibine beş yüz T L başlığı kazandırdık. Evet, sizlerin de böyle bir probleminiz varsa her zaman danışabilir. Yorum yazarak biz de cevabını size yazacağız inşallah. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.